3B BİLİŞİM Toplu SMS nedir? Aynı anda yüzlerce veya binlerce kişiye ulaşmanın en hızlı ve en etkili yollarından biridir. Firmalar, dernekler, organizasyonlar gibi birçok işletme duyurularını, kampanyalarını ya da hatırlatmalarını saniyeler içinde müşterilerine iletebilir. Hem ekonomik hem zaman kazandıran bu yöntemle müşteri bağlılığınızı arttırabilir, dönüşümlerinizi hızlandırabilirsiniz. Şimdi gelin birlikte sistemimize giriş yapalım ve neler yapabileceğimizi hızlıca göz atalım. SMS paketleri. Toplu SMS hizmetimize başlamak için ilk adım ihtiyacınıza uygun SMS paketini seçmek. Web sitemizin toplu SMS sayfasında farklı ihtiyaçlara göre hazırlanmış paketlerimizi görebilirsiniz. Paket satın alma adımları. Satın alma işlemleri için üye girişi gereklidir. Kısa bir üyelik sürecinin ardından dilediğiniz SMS paketini sepete ekleyip kredi kartı veya havale EFT ile ödeme yapabilirsiniz. Ödemenin ardından web sitemizin üst kısmında yer alan Müşteri Paneli butonuna tıklayarak panelimize giriş yapabilirsiniz.
Toplu SMS paneli kullanıcı dostu arayüzüyle size kolay bir deneyim sunar.
SMS işlemleri başlığı altında SMS gönder, SMS raporları, yeni SMS görevi, SMS görevleri, numara sorgula, içerik sorgula, taslak mesajlar alanlarını bulabilirsiniz. Kredi işlemleri başlığı altında kredi satın al, kredi geçmişi alanlarını bulabilirsiniz. Rehber işlemleri, kişi ekle, kişi listesi grup işlemleri alanlarını bulabilirsiniz. Ve geliştiriciler için API dokümantasyonu alanı panelinizde hazır şekilde sizi bekliyor. Toplu SMS hizmetimizde hızlı ve etkili bir şekilde müşterilerinize ulaşabilir, kampanya ve bilgilendirmelerinizi anında iletebilirsiniz. Şimdi hemen paketini seç, iletişimi başlat.
Dijital dünyada fark yaratmak için şimdi harekete geçin. Diğer hizmetlerimizi ve detaylı anlatımları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.